Spor nöropsikolojisi, zihin ve hareketin bilimi. Spor nöropsikolojisi, beyin yapıları, bilişsel işlevler ve fiziksel performans arasındaki karmaşık ilişkiyi inceleyen uzmanlaşmış bir disiplindir. Geleneksel spor psikolojisinden farklı olarak, sadece sporcunun duygularına veya motivasyonuna odaklanmaz, bu davranışların arkasındaki nörolojik mekanizmaları temel alır. Temel çalışma alanları, 1. Bilişsel işlevler ve stratejik karar verme. Spor sahası, beynin en yüksek hızda çalıştığı yerlerden biridir. Nöropsikolojik açıdan performans, yürütücü işlevler dediğimiz planlama, çalışma belleği ve esneklik becerilerine dayanır. Bir oyun kurucunun rakip defanstaki boşluğu saliseler içinde fark etmesi, beynin görsel uzamsal işlemleme hızıyla doğrudan ilişkilidir. İkinci, nöroplastisite ve motor öğrenme. Beyin, yeni bir fiziksel beceri öğrenildiğinde fiziksel olarak değişir, nöroplastisite. Spor nöropsikolojisi, antrenman tekniklerinin bu sinirsel yolları nasıl daha verimli hale getirebileceğini araştırır. Örneğin, zihinsel imgeleme tekniği kullanıldığında, sporcu fiziksel olarak hareket etmese bile beyindeki motor korteks bölgeleri aktifleşir, bu da kas hafızasının pekişmesine yardımcı olur. Üçüncü, travmatik beyin hasarları ve sarsıntı. Bu alanın en kritik tıbbi görevi, kafa travmalarını yönetmektir. Spor nöropsikologları, sporcuların darbe sonrası bilişsel durumlarını takip eder. Bellek, denge ve dikkat testleri aracılığıyla, sporcunun sahaya dönmesinin güvenli olup olmadığına dair bilimsel veriler sunarlar. Bu, sporcu sağlığını uzun vadede korumak için hayati önem taşır. Dördüncü, baskı altında duygusal regülasyon. Müsabakanın en kritik anında amigdala, beynin korku merkezi, devreye girer. Eğer bu aktivasyon çok güçlüyse sporcu donup kalır. Spor nöropsikolojisi, prefrontal korteksin, mantıklı düşünme merkezi, amigdala üzerindeki kontrolünü artıracak teknikler geliştirerek sporcunun stres altında soğukkanlı kalmasını sağlar. Uygulama yöntemleri. Modern sporda bu bulgular iki temel yöntemle uygulanır: biofeedback ve neurofeedback. Sporcuların kalp atış hızı veya beyin dalgalarını ekranlarda görerek, kendi fizyolojik stres tepkilerini kontrol etmeyi öğrenmeleri sağlanır. Bilişsel antrenmanlar, özel yazılımlar veya ışıklı reaksiyon sistemleri ile sporcuların işlem hızı ve çevresel görüş kapasiteleri artırılır. Sonuç, spor nöropsikolojisi, beyni eğitilebilir bir kas gibi ele alır. Hedef, sporcunun fiziksel potansiyelini, zihinsel kapasitesiyle tam uyumlu hale getirerek en yüksek performansa ulaşmasını sağlamaktır.